Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Huobi'nin yeni Primelisti Rifi Finance anlatacağım. Öncelikle videomuz ödüllü bir videodur. Kanalımıza abone olan, videomuzu beğenen ve yorum bırakan bir kişi 100 TL değerinde ödülün sahibi olacaktır. Kazanan arkadaşımız bir sonraki videonun sabitlenmiş yorumunda açıklanacaktır. Videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi videomuza geçelim. Bugün Huobi'nin yeni Primelisti Rifi'yi konuşacağız. Bir önceki Primelist Biconomy yüksek bir getiri elde ettirdi. İlk olarak alanlar 50 USDT karşılığında 166 Bico aldı. Aldıktan kısa bir süre sonra 1170 dolarlara satabildiler. 50 dolara aldıkları Biconomy 1170 dolardan sattılar. Ardından o günün akşamında Biconomy'nin Coinbase borsasında listeleneceği haberi geldi. Ve yaklaşık o saate kadar satmayanlar ise 2000 dolar gibi bir gelir elde ettiler. Bu beni sevindirdi. Umarım grubumuzdan veya bu videolarımı izleyip ön satıştan alım hakkı kazanan vardır. Kazanamayanlar da üzülmesin. Bu Prime listler yine gelecek. Ben bunları tanıtmaya devam edeceğim. Ve umarım da illaki işlerinden bir tanesi bize isabet edecek. Konu hakkında bilgisi olmayanlar için Primelist'e katılabilmeniz için öncelikle bir Huobi borsasına üye olmanız gerekiyor ve kimlik doğrulaması işlemini yapmanız gerekiyor. Açıklama kısmına Huobi borsası nasıl kullanılır adlı videomu yükleyeceğim. Oradan izleyip detaylı bilgi edinebilirsiniz. Ardından Primelist sayfasına gidebilmek için Rifi Primelist'te listeleniyor yazılı butona tıklayacağız. Bu butona tıklıyorum. Burada Rifi hakkında detaylı bilgiler veriyor. Rifi Finance, güvenli borç vermeyi mümkün kılan bir metaverse defi protokolüdür. Bildiğiniz üzere son günlerde metaverse kavramı bir hype yapmış durumda. Zincirler arası iletişim desteği, NFT borç verme ve likidasyon entegrasyonu sağlayan blok zinciri teknolojisini kullanır diyor. Satış hakkında satış 3 gün 18 saat 39 dakika sonra başlayacak. Bu süre dahilinde kimlik doğrulaması yapıp Huobi hesabınıza 50 USDT yüklemeniz gerekiyor. Bu 50 USDT sayaç sıfırlandıktan sonra burada bir buton açılacak. O butondan ön satış kaydı yapmanız gerekiyor. Ön satış kaydı yaptıktan sonra 50 USDT'niz bu kısımda kilitlenecek ve 1 saatlik bir çekiliş işlemi olacak. 1 saat sonra kazanıp kazanmadığınız belirlenecek. Eğer sıralamada ilk 5000 kişiye girebilirseniz 50 USDT karşılığında ön satış fiyatından Rifi kazanacaksınız. Eğer size isabet etmezse de 50 USDT'niz iade edilecek. Yani bu bakımdan ücretsiz bir ön satış oluyor. Şansınızı denemek için bir fırsat oluyor. Sıralamayı da rastgele veriyor. Ve bir diğer yöntem ise huobi token tutarak katılabiliyorsunuz. En az hesabınızda 300 huobi token olması gerekiyor. O 300 huobi token'ın 3 günlük ortalaması alınıyor. 300 huobi token yaklaşık 3000 dolar gibi bir para yapıyor. Ben bu kısmını detaylı anlatmayacağım. Biz tamamen ücretsiz olan, yatırımsız olan sırayla katılım seçeneğine başvuracağız.
Onun haricinde huobi token ile katılmak isterseniz de size kalmış. Satış detayları hakkında Rifi Finance'ın 500 milyon arzı olduğunu görüyoruz ve dolaşımda olacak arzının 21 milyon 10 bin olacağını görüyoruz. Satış fiyatı 0.1 USDT'den satılacakmış. Satış türü bahsettiğim gibi çekiliş ve huobi token tutma ile gerçekleşecek. Bu etkinlik için ayrılan kısım toplam arzın %1'i yani 5 milyon Rifi Finance olacakmış. 2 milyon 500 bini çekiliş ile katılacaklara, diğer geri kalan 2 milyon 500 bini de huobi token ile katılacaklara ayrılmış. Satın alım değer limitleri yazıyor. Satın alımda kullanılan para birimi her ikisinde de USDT. Yani huobi token tutsanız bile ayrıyeten USDT atmanız gerekiyor. Buradan proje hakkında tanıtım yazısını okuyabilirsiniz. Özellikleri arasında zincirler arası destek, etkin faiz oranı modeli, çeşitli teminat türleri, likidasyon kapsamı gibi bilgiler yer alıyor. Token dağıtım ve kilitleme ile alakalı bilgiler burada yer alıyor. Bu kısımdan inceleyebilirsiniz. Bu kısımda roadmap dediğimiz projenin yol haritasını görüyorsunuz. Proje ekibini burada yazmış. Eğer proje hakkında çok detaylı bir araştırma yapmak istiyorsanız bu isimleri LinkedIn'de aratarak ekip hakkında detaylı bilgi edinebilirsiniz. Ve en alt kısımda da Rifi Finance ile alakalı web sitesi, Twitter linki, Telegram, Medium gibi sayfalara ulaşabilirsiniz. Burada önemli bilmemiz gereken kurallar yer alıyor. Çekiliş ile katılacaksanız 7 Aralık 1'den önce kayıt olun, kimlik doğrulamasını tamamlayın ve 7 Aralık 1'den önce 50 USDT spot bakiyenizde bulundurun diyor. Huobi token ile katılmada da demin bahsettiğim gibi 7 Aralık 13'e kadar Huobi Global'e kayıt olun, gelişmiş doğrulamayı tamamlayın ve 3 Aralık 19 ila 6 Aralık 19 tarihleri arasında 3 günlük ortalama 300 huobi token tutun diyor. Ve ayrıyeten de USDT alt limit tuttuğunuzdan emin olun diyor. Tüm ödemeler USDT cinsinden yapılacak. Yani huobi token ile katılacaksanız da bu kısma dikkat edin. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Dilerseniz açıklama kısmındaki Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Anlık fırsatları ve haberleri paylaştığımız Twitter hesabımızı takip edebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.